Verdiğimiz zeka oyununda şeritlerimiz bunlar. Bunları siz A4'ten aynı şekilde kesip yapmanız gerekecek. Yalnız bunları bu şekilde dijital rakamlar olarak yapmanız lazım. Çünkü ters çevirdiğiniz zaman bazıları başka sayılar oluyor, bazıları olmuyor. Ters çevirebilirsiniz. Örneğin bu tamamen ters çevrilebilen bir şerit. Dikkat edelim, 6 ile 9'dan kaynaklı. Bu tamamen ters çevrilebilen bir şey. 2 ile iken 5 oluyor, 6 iken 9 oluyor gibi. Peki nelere dikkat edeceğiz? Zaten kurallarda da söylenmişti. Sıfırla başlayamaz. Başa bunu koyamazsınız demektir bu. Örneğin başa bu gelemez. Artı işaretle de başlayamaz. Yani burada bir işaret olduğu için, eşittir olduğu için en başa bu şerit gelemez. Veya şu şerit gelemez. Yani başa ve sona gelebileceklerle önce başlarsanız iyi olur. İşaretlerin olduğu şeritler başa ve sona gelemez. Çünkü matematik işleminde işaretler, eşittirler, toplama, çıkarma, çarpma, bölmeler ortadadır. Ve öyle bir hale getireceksiniz ki en sonda oluşturduğunuz 4 satırdaki işlemin de sonucu doğru olacak. Doğru birer işlem oluşturacaksınız. Dediğim gibi bunların yerlerini değiştirebilirsiniz. Sadece başa ve sona gelemeyeceklere dikkat edeceğiz. Bir ikincisi de döndürülebilecek olanları döndürebilirsiniz. Şu ikisi dönmez mesela, dikkat edin. 4 ve 7'den kaynaklı ama bu rahatlıkla döner. Döndürebilecek olanlar dönebilir.